Sahibi oldular. 30 sene sonra, 10 sene sonra hadi boşaltın, yıkılıyor veya altından çıkarıyorlar. Evet. Devlet artık şey yaşamamak için çare arıyor buna. Aslında çare bana göre Erbakan hocamızın çaresidir. Onu söyleyeyim. Ama son 10 yıldır AK Parti iktidarının yaptığı en kaliteli, en sonuç alıcı iş bu yarısı bizden kampanyasıdır. Bunu her programda söylüyorum. Liğine başvuranlara bu haklı. Sonradan herhalde bunun sorun çözeceksiniz yani. İnsanları enkazdan çıkarmak istemiyorum demekle olmaz. Bir şey koyacaksın insanların önüne. Toplumun önüne Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu yarısı bizden kampanyasını İstanbul'un 39 ilçesindedir. Her yerde değil.
Yani İstanbul dışında değil mi bu?
Yok yok, hayır hayır. Sadece İstanbul.
Öyle mi?
Tabii tabii. 39 ilçesindedir. Ve zengin fakir ayrımı yapmadan herkesin bir konutuna 700, dükkanına 350 lira.
Herkese veriyor.
Kredi fazla konutunuz varsa, bağımsız bölümse kredi kullanabiliyorsunuz ama bağış sadece bir kısmına. Bana göre bugün 99 depreminden sonra yapılmış en önemli icraatlardan birisi kentsel dönüşüm yasası, ikincisi de yarısı bizden kampanyasıdır. Sadece tabii devlet bu parayı çok yoğunlaşırsa ne kadar ama karşılar diye düşünüyorum. Neticede döviz değil bu.
Evet.
Türk parasıdır. Ben bir çeşit devlet buna diğer yerden keser, bunu karşılar. Ancak miktarı biraz daha artırıp böyle şeylere, yeni gecekondulara, işte imar artışlarına çok fazla tevessül etmeden bu sorunu çözmek gerekir. Çözülebilir. Bakın Haznedar'a gidin, buraya en yakın bölge.
Evet.
Neredeyse yarısı yıkıldı şu an.
Bu Bahçelievler de öyle.
Bahçeli Evler'e zaten ekonomik durumu iyi olduğu için bu bizim etrafımız.
Bahçelievler de. Evet.
Burada çok bir sorun yoktu. Zaten yıkıp yapıyorlardı.
Özellikle bu işte 2023 depremi, Pazarcık depreminden sonra bayağı bir yoğunluk oldu yani.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Burada
Şimdi de öbür taraflarda yıkım çok. Bazı hukuki ihtilaflar vesaireler oluyor ama sorunu kendi içerisinde çok hızlı bir şekilde çözebiliyorlar.
peki yeni yapılan binaların sağlamlığı noktasında, çünkü Pazarcık depreminde Antakya'da özellikle, ben orada da biliyorsunuz ben Kızılay Başkanı olarak orada biz bir aşevi kurduk. 45 gün orada bizatihi kaldım orada. Orada tespit ettiğimiz şuydu. Yani hani diyoruz ya 99'dan sonra bir milat kabul edildi, binaların statiğiymiş işte.
Yeni binalar da yıkıldı orada.
Ya yeni binalar da yıkıldı. Şimdi aynı şey bu tür İstanbul içinde
Olmaz. Şimdi onlar neden yıkıldığına bakalım. Dedik yani biz mühendis mimar değiliz ama inşaat nedir biliyoruz artık. Ömrümüz şantiyelerde geçti. Orada yıkılan binaların bir tanesi beyazdı, yanlış hatırlamıyorum. Olduğu gibi devrilmişti.
büyük, yani bayağı da bir zayiat vardı.
Evet, hiç kırılmamıştı.
Evet.
Şimdi bu bize şunu gösterdi.
Zemini gösteriyor değil mi?
Maraş, evet. En az bina kadar zemin önemlidir. Ben mesela Ali Beyköy'de ortağımızla bir yer yaptım.
1250 metrekare harfiyat alanıydı. Harfiyatı aldık.
Siz yüksek yerde yaptınız bildiğim kadarıyla. Orada sağlam zinarası.
Şey yok. Bu Ali Beyköy'ün içerisinde yaptık o zaman.
Ha pardon, Ali Beyköy tabii Çukur, evet.
Yok şeyde de yaptık.
Kağıthane değil mi?
Mahmut Bey'de yüksek yaptık oraların zemini. Sonuç olarak ben Ali Beyköy'dekini örnek vermek istiyorum. Ali Beyköy'dekini harfiyatı aldık. Ondan aşağıya balçık olduğu için orası Ali Beyköy eskiden Denizli demek oralar. Zemin etüdü yaptık. Zemin etüdünde jetgraf denilen bir metot yapıyorlar. Yani zemin iyileştirme. Ne yaptılar? Bazı yerlerde 14 metre, bazı yerlerde 26 metre sağlam zemine kadar kuru beton kalıp çakıldı. Onlar o balçığın içerisine şey oldu. Kolon oldu onlar. Kazık oldular.
Evet.
Bakın düşün, o alanın tamamını çimento zerk ederek bir zemin oluşturdunuz. Onun üzerine de someli döküyorsunuz. Şimdi binalar öyledir. Bina kadar zemin. O kadar etütler yapılıyor, çalışmalar yapılıyor.
Şeyde de mesela ben onu şeyde de tespit ettim. Antakya'da dedim ya, depremde gittik oraya. Bizim bulunduğumuz bölge tam böyle işte ova içerisindeydi. Çok yıkım vardı orada. Ama kaldığımız yer biraz yukarılardaydı böyle. Yani tepelerdeydi. Arabayla da oralara giderdik ve orada gördüğüm, tespit ettiğim şuydu. Yani çok eski binalar olmasına rağmen yıkılmamış. Çünkü yüksekte sağlam zemine oturtulmuş ama aşağıda yeni binalar yıkılmıştı yani.
Evet. Sıvılaşma dediğimiz olay.
Sıvılaşma, evet.
Evet, oralarda oluyor.
Ve ama aynı yerde hala imarları açılabilir mi yani?
Olabilir.
Yeter ki sağlam.
O binalar tabii. Şimdi şöyle düşün.
Hani deprem öldürmez, bina öldürür dedikleri gerçeği bu değil mi?
Bina aynen öyle. Onlara şimdi zeminlerine bir bakın ama öyle yapılmıyorlar şu an. Çok farklı yapıyorlar onları. Eskiden ne yapıyorlardı? Mesela 2000 yılından önce çok kaliteli beton, işte şimdi nevrolu demir 1 metreye 50 kilo değil de 100 kilo falan beton kalitesi yüksek. Bu yeterli değil. Biz 99'da binalarda betonun ne olduğunu, Maraş depreminden sonra da zeminin ne olduğunu öğrendik biz.
Evet.
Şimdi oradaki ben hatırlıyorum, beyaz bir bina olduğu gibi yatmıştı. 99'dan sonra yapılmıştı. Kırılmadı, bina olduğu gibi yattı. Şimdi sıvılaştırma Sakarya'da da çok oldu.
Evet.
Deprem
Özellikle Gölcük'te.
Sakarya ova olduğu için mesela oradaki eyvallah.
Gölcük'ün de yarısı denize karışmıştı neredeyse, evet.
Şimdi sıvılaştırma bu oynama esnasında açılıyor, kapanıyor, su geliyor, gidiyor. Binanın alttan zeminde yapılmamışsa şak devriliyor. Onun için zemine uygun bina yapılırsa Allah'ın afadına can dayanmaz. Onu da söyleyelim. Yani böyle Allah'a karşı bir saygısızlık, edepsizlik yapmış olmayalım.
Evet.
Bu önemli bir şey olarak görüyoruz bunu. Ama kul tedbir alır.
Yani biz kul olarak tedbiri alırız, takdiri Mevla'ya bırakırız. Bunun tedbiri de uygun ilgili zemine, ilgili bina, zemin çalışması, bina ne olursa olsun usulüne göre yapılırsa sorun olmaz.
Yani bir de seyircilerimizden daha çok şöyle gelen sorulara bakıyorum da şimdi. Yani müteahhitle anlaşıyorlar. Ama anlaştığı zaman da tabii şu genel ekonomik durumlarda müteahhit farklı maddeler de koyuyor ortaya. Yani vatandaş daha
Koymasa bile farkı alabilir.
yani işte onu ne ödeyeceğini bilmiyor. Yani bunu nasıl yani bunu
Bu hukuki bir mevzudur. Biz buna Borçlar Kanunu 136, 137, 138'in uygulanması diyoruz. Ne demek? Şimdi kentsel dönüşüm eser sözleşmesidir. Bir işin yapılmasını ihtiva eder. Kat karşılığı farklı bir şeydir.
evet.
Kentsel dönüşümde siz bana diyorsunuz ki al sana 1000 lira, benim şu işimi al götür. Ben bunu yaparken desem ki tamam bu paranın dışında para almayacağım, bu da geçerli değil. Niye? Benim esas görevim ne? Bunu alıp buraya getirmektir. Başlarken 10 liraydı, sonradan şartları göremezsen 15 liraya çıktıysa ben niye? Ben sana çalışıyorum. Anladık değil mi buradaki mantığı?
Evet.
Bunun için kentsel dönüş eser sözleşmeleri, yani dönüşüm sözleşmelerinde taahhüt yüklenici oradaki malikler adına bir iş yaptığı için yetmiyorsa parasını alacaktır. Bundan dolayı yani müteahhitten ne kadar kısabilirsek öyle çok ucuz verdi dediğiniz zaman bu sıkıntıdır. Bir işin bir maliyeti var kardeşim. Bunun maliyeti neyse bunu sen karşılayacaksın. Yetmediği zaman dava açıp alabiliyor. Bina bitiremez de ne yapacak? Sen böyle demiştin. Böyle bir cezai şart yok.
Yani şimdi pazarlığı yapmış. Bir komşum mesela bir daire almış.
Evet.
Kentsel dönüşümde müteahhite kalan dairelerden bir tanesini almış. Kaç para diyor? İşte 2,5 milyon lira atıyorum. 2,5 milyon lira keş olarak vermiş.
Bu satın alma farklı bir şeydir.
Buna rağmen müteahhit bundan para talep etti.
Bu farklı bir şeydir. Bakın, satın aldı diyorsunuz.
Ama satın aldı, evet. Müteahhitte kalan, yani kentsel dönüşüme girmiş. Kentsel dönüşümde müteahhit birkaç tane daire almış.
Evet. Müteahhit elindeki daireyi bana sana satmış.
Ve ama yine de talep etmiş.
Yani bunun onunla alakası yok. Alamaz. Hayır olmaz.
Hayır ben buyur avukata gidin demiş. Hüküm mahkemeye.
Ya şöyle bir şey var. Şimdi milleti mahkemeye davet etmek Türkiye'deki en kolay yoldur. Nasıl oradan iş çıkmıyor diye. Bu art niyetli bir şeydir. Benim dediğim binanın dönüşümünü yapan maliklerle müteahhit arasında ihtilaf doğduğu zamandır. Diyelim ki bugün metresi 25 bin liranın altına yok. İstanbul'da değil mi?
Evet.
Yani 25, 24, 25 ikinci, üçüncü sınıf inşaatlardır. Adam dedi ki ben buraya 22 bin liraya yatıyorum. Nasıl yapacaksın bunu? Hatta hiçbir efe tüfeğe de katmıyorum. Başladı. Gitti işte 2025'in 10. ayına gitti. Binanın sıvaya girdi. 10 daire binayı düşünelim. Para bitti.
Yani cebinden mi yaptıracak bunu? Yok. Ne yapacak? Size gidecek. Ama öyle yazıyorsun burada fark almayacak diye fark almayacak ama aldığın parayı senin işine harcıyor. İşine çalışıyor bu. Bu farklı bir mantıktır. Bundan dolayı burada dikkat edilmesi gereken husus ucuz olduğu için değil. Bu işin bir bedeli var. Ona hesabını, kitabını doğru yapıp parayı ödeyeceksin kardeşim.
Şimdi tabii bir de hemen hemen sonlara doğru geldik. Programımızın son 5 dakikasındayız da. Ben şunu da söyleyeyim. Tabii kalifiye insanın da yetişmesi de şu anda Türkiye'nin en büyük problemi. Malum bu konuya da daha sonraki bir programda gireriz isterseniz. Bir Suriye gerçeği var. Suriye'de şu anda yerle bir olmuş.
Evet.
Türkiye'de önemli bir bütün şeyle beraber oraya yaklaşmış artık. Yani <clears throat> her türlü desteği vereceğini ifade ediyor. Muhtemelen imarı konusunda da bir destek verecek. Türkiye'de şu anda zaten 200 bin konutun hemen hemen teslim aşamasında o deprem bölgesinde. Bütün iş gücü de orada. İstanbul'da ciddi bir şekilde gerçekten kalifiye usta aranıyor, bulunamıyor.
Şu an var zaten o sıkıntı var.
O sıkıntı var.
Var.
Yarın da Suriye içinde bu olmuş olsa nasıl giderecek? Müteahhitler nereden adam bulacak ya?
Benim dün ve bugün
Bu şeye de seyahat ederim yani maliyeti de arttırır ve müteahhitlerin
ya bir sıkıntı olacağı doğru da yalnız bütün dünyadaki ülkeler buna bir tedbir alıyor. Şimdi evet Ürdün mesela, Ürdün'de sorun olmuyor. Çünkü Ürdün'de insanlar geldi ama bir Türkiye gibi, Almanya gibi, Almanya'da 230 binden bahsediyorlar. Özellikle sağlık sektöründe çalışan doktor, hemşire, hasta bakıcı vesaire var. Almanya'nın zaten bunlara ihtiyacı var. Suriyeliler buradan döndüğü zaman Almanya'da bir sıkıntı olacak.
özellikle sağlık sektöründe Suriye, Almanya bayağı krize girer diyorlar. Evet.
Eyvallah tabii. Türkiye ile alakalı da yanlış hatırlamıyorsam Ticaret Bakanı ile İçişleri Bakanı'nın alınan tedbirlerini gördüm. Tam incelemedim.
Evet.
Ama bir gözüme aldı. Dönüşleri kontrollü bir şekilde ve belli kriterlere bağlayacaklar. Öyle her gitmek istiyorum, hadi git anlamında değildir. Onun şartları var. Mesela getirirken ne kadar nakit getirebilir oraya.
Tabii onlar da bir çeki düzen alır.
10 bin dolarla sınırlandırdıklarını biliyorum. Bunun dışında belgeli olarak gitmesi lazım. Veyahut da bir ailenin tamamı birden gitmek istiyor. Önceden bir kişi gitsin, üç kişi ise bir kişi gitsin, ikisi kalsın. Orada düzene soksun, burası da yıkılmasın. Bu şu anda konuşulan önemli bir şey. Tekstil sektörü, inşaat sektörü. Yani Suriye aslında bizim yıkılan bölgemiz var ya, Hatay, Maraş. O bölgenin insanından ve coğrafi yapısından farklı değil. Güzel bir yerdir oldukları yer. Halep'ten Humus'a, Hama'ya doğru inerken Lazkiye o sahil kenarları bizim Hatay bölgesi neyse öyle mümbit bir yerdir. Güzel bir yerdir. Onun için verimli toprakları var.
Verimli topraklardır diyor.
Tabii vatandaşa da sen memleketine dönme diyemezsin ama burada mutlaka kontrollü bir şekilde ne birden yığılıp Suriye'de bir sıkıntı çıksın ne de birden gidip buradakiler tamamen boşalsın değil de önemli bu göç ve geri dönüşümü kontrollü, mantıklı ve ihtiyaca göre ayarlayacaklarını düşünüyorum. Bu hususta hükümetin çalışmalarını takdir ediyorum.
Evet. Evet, bugün tabii Sayın Ahmet Aydın gerçekten her konuda hem okuyor hem çalışıyor ve ona manada hep hazırlıklıdır. Ama biz bugün sadece bu deprem gerçeğini gündeme aldık ama siz de daha ileriki günlerde de çok daha güzel programlar yapacağımıza inanıyorum. İnşallah vaktiniz olur. Tekrar bu ekranlar size her zaman açık. Arkadaşlarımız da değerli görüşlerinden de faydalanmak isteriz. Programımızda sonuna geldik ama sizi ağırlamaktan ilk defa Gurbet 24'te, daha başka kanallarda sizle beraber çok program yaptık ama Gurbet 24'te ilk defa geldiniz. Eviniz de yakın, evim de yakın. İnşallah burada daha sonraki günlerde de bir program yapma şansımız olur diyorum. Ben teşekkür ediyorum. Son olarak da söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Ben de başta Erzincanlar olmak üzere tüm Türkiye halkımıza ve insanlığa sizin aracılığınıza teşekkür ediyorum. Sağlık ve esenlikler diliyorum.
Peki, ben de teşekkür ederim. Evet sevgili seyirciler, bir programın sonuna geldik. Bir başka programda inşallah kendisine yine konuk almaktan onur duyacağımız Sayın Avukat Ahmet Aydın'a ve sizlere hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Bir başka programda karşılaşmak üzere. Hoşça kalın.